Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Angry Birds Space Extra Planets'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son Disco Brawl'dan birinci seviyeden başlayıp beşinci seviyede bitirmiştim. Bugün altıncı seviyeden başlayıp on birinci seviyede bitireceğim. Ve şimdi seviyeme başladım gördüğünüz gibi. Evet. Gelelim bu seviyeye. Ha? Evet, bu seviyeden üç yıldız aldım gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi Blues'lara geçtik. Tamam. Bu seviyeyi de hallettik. Bundan da iki yıldız aldık. Evet. Şurada bir altın yumurta var. Onu alayım hemen. Tam nokta atışı ha. Oo, yine zamanda yolculuktayız gördüğünüz gibi. Evet, seviyemiz bu. Bu seviye görünümü, bu kuşlar, bu tahta şeyler falan size bir tanıdık geldi mi arkadaşlar? Bana geldi. Angry Birds Classic'te vardı. İlk bölümde oynamıştım. Poached Eggs'in ilk kısmının yirmi birinci seviyesinde. İzlerseniz görürsünüz.
Tamam. Bu seviyeyi hallettik. Ama iki yıldız aldık. Neyse, geri dönüyorum. Allah, yanlış yere gönderdim. Evet, seviyeyi geçtik. Ve üç yıldız aldık. Buradan yaramadı. Hadi ya. Mükemmel. Hadi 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 hadi. Evet, bunu da hallettik. Evet, bundan da üç yıldız aldık gördüğünüz gibi. Gelelim bu seviyeye. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de hallettik.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarıma like atmayı, yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde bu bölüm bu seviyede, yani bu seviye on ikinci seviye oluyor. on iki seviyeden başlayıp on beşinci seviyede bitireceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Orada oluyor derken düzgün diyemedim, kusura bakmayın. Dilim sürçtü de.